Ya Rabbel Alemin, korkularımızı ve kaygılarımızı giderip kalbimize huzur ve güven ver. Senden başkasından korkmaktan, senin rahmetinden şüphe etmekten sana sığınırız. Yüreklerimizi iyiliğin ve iyilerin sevgisiyle, senin, seni sevenlerin ve senin sevdiklerinin sevgisiyle doldur. Bizi hayra yönlendir, hayırlı olanları sevdir. Gönlümüzdekileri ömrümüze kat. Umduklarımızı hakkımızda hayırlı olacak şekilde bulmayı nasip et. Kendimize ve çevremize haksızlık etmekten bizi alıkoy. İşitme ve görme nimetini bağışlayıp göz ve kulak verdiğin için sana hamdolsun. Gözlerim ve kulaklarımın şükrünü yerine getirebilmem, hayırlı işlerde kullanabilmem için bana yardım et. Harama bakmaktan, haram ve çirkin şeyler dinlemekten, verdiğin nimetleri israf etmekten bizleri koru Allah'ım. Parayı, malı, makamı, konumu, dünyayı ve içindeki herhangi bir insanı veya nesneyi seni sever gibi sevmekten, hayat amacı haline getirmekten ve kulluk edercesine bağlanmaktan sana sığınırız. Senin için yaşamayı ve ölmeyi, ancak sana kulluk etmeyi bize nasip et. En gizli ve en açık halimizi sen biliyorsun. Kusurlarımızı, günahlarımızı ört. Başkaları fark etmeden, kimseye zarar vermeden önce yanlışlarımızı kendimiz görebilmemiz ve düzeltebilmemiz için bize fırsat ver. Ayıplarımızın ortaya dökülmesinden, insanlar içinde mahcup olmaktan sana sığınıyoruz. Sen her tür kusur ve eksikten uzaksın. Sınırlı aklımız, algılarımız ve idrakimizle senin yüce hikmetlerini kavrayamaz ve bu yüzden günah işlersek bizi hemen cezalandırma. Basiretimizi, anlayışımızı ve kavrayışımızı arttır. Doğru ve yanlışı, güzel ve çirkini ayırt etme bilgeliği ver. Ey hakkın ve hakikatin ölçüsü, kaynağı ve sahibi Rabbimiz, lütfunla hakkı bize bildirdiğin, peygamberin aracılığı ile kitabı ve hikmeti öğrettiğin için sana hamdolsun. Bize hidayet et, hakkı ve doğruyu ilham et, hikmet ver, bizi kendi halimize bırakma Allah'ım. Ayrıldığımız yerden hayırla ayrılmayı, gönüllerde iyi iz bırakmayı ve dualarla anılmayı, varacağımız her yere hayırla varmayı ve hayırlar bulmayı, iyilerle karşılaşmayı nasip et. Bizi salih kullarına, onları da bize sevdir. İyi kullarınla hayırda ve iyilikte kesiştir yollarımızı. Amin.